Hoş geldin Feraye.
Hoş bulduk. Sevinç, sana harika bir haberim var.
Ne oldu? Yorgo sünnet mi oldu?
Sen ona bakma. Neymiş bu harika haber?
Hani haftaya derneğin balosu var ya.
Evet.
Orada verilecek olan yılın gönüllü çalışanı ödülüne aday gösterildin.
Ben mi?
Sen ve Jale Güngör. İkinizden biriniz kazanacak.
Ya Sevinç, bu harika bir haber.
Bence de Sevinç Hanım kesinlikle hak ediyorsunuz.
Yok canım. Jale Hanım kadar değil.
Saçmalama Sevinç. Kimse o dernek için senin kadar çalışmadı.
Yine de kazanacağımı sanmıyorum. Hayatımda hiç böyle değerli bir şey kazanmadım ki ben.
Olur mu Sevincim? Beni kazandın ya.
Kara bahtım kör talim dedikleri bu olsa gerek.
Bu ödülü kimin kazanacağına kim karar veriyor?
Ha Hilmi Bey, Hilmi Kıvanç. Bizim derneğin onursal başkanı. Önümüzdeki seçimlerde de bu bölgeden milletvekili adayı.
Ha, şu Kıvanç. Güzel. Sevincim sen hiç meraklanma. Bu ödülü kazanacaksın.
İyi de bundan nasıl emin olabilirsin?
Çünkü İhsan Yıldırım hiçbir zaman kaybedenlerin yanında olmamıştır. Arada bazılarını maaşla çalıştırmıştır, o kadar.
Bu ödülü kazanma fikri beni ne kadar heyecanlandırıyor. Anlatamam.
Öyle mi? Sevinç, balo için aldığın tuvaleti Feraye'ye göstersene sen yatak odasında.
Ha. Ay, tabii.
Hı, hadi.
Ah, Feraye'cim gerçekten kazanabilecek miyim acaba?
Aa, tabii canım, neyi kazanamıyorsun?
Hadi.
Ben o elbiseyi gördüm zaten.
İyi, git mutfağa toz bezine bak. Eminim onu aylardır görmemişsindir. Alo. Necati. İhsan Yıldırım. Ne demek hangi İhsan Yıldırım? Yıldırım Kuru Temizleme İmparatorluğu'nun sahibi İhsan Yıldırım. Boş ver, ne haber, nasılsın şimdi? Şeyi tanıyor musun sen, şu Hilmi Kıvancı, milletvekili adayı? Bunun seçim kampanyasını kim yürütüyor? Yardımcısı. Kim? Zühtü Tüfek. Tamam. Sağ ol. Hadi görüşürüz.